Evet, şuradan U dönüşü alacağız. Aa, biz petrole geleceğiz dedik. Niye buraya döndük ya? Biz petrole gidecektik. Yanlış petrole gidiyoruz ya. Neyse. Şurada BP petrol var. O BP petrole gideceğim. Ama orada da çok kasis var ya. Üf. Neden bu yola girdim ben? Yanlış geldim. İşte video çekince kafam <laughs> karıştı. Heyecanla. Aslında çok heyecanlanmam video çekerken. Çünkü çok fazla video çektim. Şu ana kadar toplamda sanırım 470 tane video çektim. Eski kanalımla beraber. Önde de Jetta var ama öndeki Jetta 2017 mi? Bilmiyorum. Bizimki 2017. Bu arada bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelir. Eğer beğenirseniz. Ortalama izlenme süresi çok önemli. Eğer arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz yani. Bu sayede bana destek olmuş olursunuz. Eski kanalımızda dediğim gibi bayağı büyümüştük. Para falan kazanıyorduk. O zaman bilmiyorum neden söylemedim ama o zaman kazancımı söylememiştim. Ama şimdi söyleyebilirim. 12.700'e yakın abonem vardı. 4.5 milyon, 4.600 bin izlenmem vardı. Toplam dolar üzerinden, buyur amca. Toplam dolar üzerinden o zaman için, o zaman dolar sanırım 5.5 muydu, 6 muydu neydi? 11.500 dolar 11.500 TL kazanmıştım. TL'ye çevirdiğimde. İşte dolar olarak da 2000 dolara yakın mı oluyor? 1700 dolar mı oluyor? Öyle bir şey. O zaman neden söylemedim bilmiyorum ama <laughs> söylemek istememiştim o zaman. Hani kimse YouTube kazancını açıklamıyordu ya. Bundan sonra açıklarım. O zaman gençlik çağımızmış işte, çocukmuşuz. Bunlar bize sanki özel bir şeymiş gibi geliyordu yani. Şu aracı sollayalım. Gazı sonuna kadar basmadım. %50 falan bastım, %60 falan. Zaten şu an gazı sonuna kadar basamam. Benzin 30 kilometre. Hemen şurada bir BP petrol var. Oraya gideceğiz, benzin alacağız. Bakalım 200 lira benzin ne kadar etki edecek. Evet, bizim arabada öndekinin yeni kasası. Öndeki biraz daha eski, bizimki 2015. Şunu ekranda kapatayım. Burada da saatler var. Böyle saati de değiştirebiliyorsunuz. Bu güzel. Hadi sizin için bunu yapayım. Hadi sen bunu beğendiysen bunu. Hadi bunu beğendiysen bunu yapayım.
Araçta sunroof da var. Sıcak havalarda sunroof iyi oluyor. Cam tavan değil, sunroof. Cam tavan yok maalesef. Bu arabanın deposu sağ tarafta. Petrolümüz de şurada. Oh, şöyle o dönüşümüzü alalım. Telefon düşmesin lütfen, <laughs> daha yeni aldım. Gerçekten telefonlar da çok pahalı. Hangi pompaya yanaşalım? Şuraya yanaşalım. Evet, abiye söyleyeceğiz. 200 liralık benzin alacağız.